Berbat. Gece muhtemelen bir eksi yirmi yok. yirmi bulmuş. Her yer buz. Yürünen yerlerin hepsi buz. Yolların hepsi buz. Bakın. Bütün buz. Bir tek ana yol. Bir tek ana yol çalışıyor. <laughs> Şu yollar buz. Adam buradan çıkmış. <coughs> Nereden gideyim ya? Üzerine buz bak. Bakın. Kaldırım burası ya. Bak kaldırım ne kadar geniş. Üç araba sığar buraya. <laughs> Kaldırım böyle. Yine geldik aynı yerlere, gördünüz mü? Çok soğuk. Bayağı bir soğuk bak. Ben yürümem çok istiyorum.